Bugün size kırk dönüm üzerinde bin ağaçlık bir bahçe göstereceğim arkadaşlar. Aman ya Rabbim, bu nedir? Görüyorsunuz, ağaç, dal, budak derken çalılığa dönüşmüş arkadaşlar. Bundan bir verim alamamışlar. Görüyorsunuz, on beş yirmi tane kökten, daldan oluşmuş. Tek gövdeye düşürmemişler. Hadi onu geçtik. İki gövdeye, üç gövdeye düşürmemişler. Tam bir çalılık olarak bırakmışlar arkadaşlar. <clears throat> Burada bin tane zeytin ağacı var. Bu hafta bunları budayacağım. Görüyorsunuz, nereye baksak tamamen saçmalık dolu zeytin ağacı, zeytin bahçesi. Özellikle köklerini gösteriyorum size ki durumu anlayın diye arkadaşlar. Boşa geçen yıllar arkadaşlar. Boşa geçen yıllar. Halbuki bu enerji tek gövde üzerinden veya iki dal üzerinden gitseydi çok daha güzel olacaktı. Ve bunun en az dört beş katı büyüklüğünde ağaçlar meydana gelecekti arkadaşlar. Zeytin hem kendini besleyemiyor, hem çalılık olmuş, hem zaman kaybına uğramış. Görüyorsunuz. Tamamen ne olduğu bellisiz bir bahçe arkadaşlar. Bugün de bu bahçeyi adam etmeye geldik. İnşallah faydalı oluruz. Bu sene bu bahçemizi yüzde elli oranında ve hatta daha fazlasında budama yapacağız. Ama alınan yüzde elli yüzde yüz olarak tekrar geri dönecek ve istenilen yönde çalılık olmayan bir şekilde bir bahçe oluşturacağız. Görüyorsunuz, kesinlikle bir budama yapılmamış. Diktikleri sene öğrendiğime göre ortadaki en büyük dalı kesmişler. Kenardaki dört beş tane küçük filizi bırakmışlar arkadaşlar. Bunun adına da budama demişler.
Tabii ki kesinlikle yanlış bir budama. İlk önce o ortadaki dalın altmış santim, doksan santim, bir metre kadar büyümesi lazımdı. Ondan sonra kesilmesi lazımdı. Ama gördüğünüz gibi zeytini diker dikmez hemen ortasını kesmişler. Kenardaki dört beş tane cılız dalı bırakmışlar. Dallansın, genişlensin diye. O da kendini geliştirememiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Uçları kurumuş artık dalların. Tamamen verimsiz. Kuru dallar görüyorsunuz. Yaprak falan yok. Olan yaprak da zaten herhangi bir çiçek üretmemiş. Bugün Nisan'ın on ikisi iki bin beş, iki bin yirmi beş arkadaşlar. on iki Nisan iki bin yirmi beş. Şu gördüğünüz bir kök zeytin ağacı. Ama ortasını kesip kenarları açtıkları için dört tane dal çıkmış meydana. Ve aslında kestikleri yerin üstüne de toprak çektikleri için yani toprağın altından taçlandırma yapmışlar. Toprağın üstünden altmış santim mesafeden, bir metre mesafeden değil de toprağın altından taçlandırma yapmışlar. Ve bununla da övünüyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada yaklaşık bin tane zeytin ağacı var. Bu hafta bunlarla mücadele edeceğiz. Görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş tane dal. Ortası kesilmiş. Yan cılız dallar bırakılmış. Yan cılız dallar da yirmi bir yılda arkadaşlar bu seviyeye anca gelebilmiş. yirmi bir yılın arkadaşlar on yedi on sekiz yılı, belki de on dokuz yılı boşa geçmiş bir zaman arkadaşlar. Boşa geçmiş. Bu ağaç boşu boşuna büyümüş. Verimsiz bir ağaç olmuş. Şimdi size şu ağacı budayayım arkadaşlar. Örnek olsun. Bunun da kaç tane dalı var görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, bir de aşağıdan çıkmış beş tane. Toprağın altında taç yapılmış. Yazık arkadaşlar. Yazık.
Budamacıya para vermemek için kendi cahillikleriyle on yedi on sekiz seneyi heba etmişler. Kesinlikle yanlış. Budamacıya vereceğiniz bin liradan iki bin liradan kaçmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çalılık olmuş. Öğrendiğime göre geçen sene bu zeytin zeytin vermemiş arkadaşlar. Bu bahçe zeytin vermemiş. Bu bahçe aşağıya doğru gidiyor. kırk dönüm kadar bir bahçe. Ucu şu karşı ormanlıklarda bitiyor arkadaşlar. Karşı ormana kadar zeytin bahçesi. Buradan da görüyorsunuz zaten. Bunun hepsini budayacağız. Ne diyelim? Allah çiftçimize akıl, fikir versin. Üç kuruştan kaçarsan yüz kuruş zarar edersin. Diyeceğim bu. Şimdi bu çalılığa dönmüş zeytin ağacımızın arkadaşlar yanına bir varalım. Nereyi budayacağımızı size göstereyim. Şöyle. Şöyle vardık. İlk önce şu küçük dalı keselim arkadaşlar. Çünkü bu dal gördüğünüz gibi yerden yarım metre fazla gitmemiş. O dalı kestik diyelim. Şu ortadaki dalı da keselim. O zaman açılır biraz. Şu küçük cılız dalımızı da keselim. Evet. Şu küçük cılız dalımızı da keselim. Şunu da kesersek, şu alttaki dalı da kesersek bir, iki, üç tane dal bırakacağız. Diyeceksiniz ki ya bir kök olsa iyi olmaz mıydı? Arkadaşlar zaten bu bahçe yirmi bir yıl olmuş dikileli. Zaten taşlandırmayı da toprağın altından yapmışlar gördüğünüz gibi. Bunu tek dala düşürürsek arkadaşlar ortada zeytin diye bir şey kalmaz zaten. Bir metre yukarıdan üç dal değil de on santim aşağıdan üç dal bırakmış gibi düşünelim. Böyle bir budama yapalım inşallah.
Ee, üst taraftan da bir buçuk metre, iki metre fazlasını kesersek ortayı gayet güzel besler, doldurur. Ya Allah, ya Bismillah. Bunu çıkarttık.
Arkadaşlar hem verim budaması yaptık, hem şekil budaması yaptık. Gördüğünüz ağacın yüzde ellisini, yüzde altmışını kestik. Ortasını açtık. İç arasını, aradaki küçük dalları aldık. Zeytin bir metre yukarıdan dörde ayrılması gerekiyordu ama sıfır topraktan dörde ayrıldı. Yapacak bir şey yok. Tek dala düşürsek zaten <clears throat> mal sahibi fıttıracak. yirmi bir sene hiç ürün alamamış. Tek dala düşürsek daha bu, bu sene dikmiş gibi olacak. Artık bunun en güzeli budur arkadaşlar. Sanki bir metre yukarıdan dörde ayırmış gibi biz yerden dörde ayırdık. dört beş tane dalı kestik gördüğünüz gibi. Bütün enerji bu dallara gidecek. Şu dallar ileride bize faydalı olabilir. Ee, oradan yeni sürgünler çıkar. Eski dalları keseriz icabında. Gençleştirme yaparız. Bir zeytin ağacı aynı bir toplum gibidir. Bir ailede nasıl üç yaşında, beş yaşında, on yaşında, yirmi yaşında, elli yaşında, yetmiş yaşında insanlar varsa bir zeytin ağacında da sürgünler de olmalı. Büyük dallar da olmalı, küçük dallar da olmalı. Siz hepsini büyük dal yaparsanız üç sene sonra zeytin yaşlanır. Bu sefer de dersiniz bir gençleştirme yapalım. Tekrar sıfırdan başlarsınız. Tekrar sıfırdan başlamamak için arada her sene bir iki tane sürgün bırakmalıyız. İleri giden, büyüyen, artık verim vermeyen dalları kesip o sürgünlerden <coughs> yeni ürünler almalıyız. Ağacımızı ona göre de budama yapmamız lazım. Şekil vermemiz lazım. Türkiye'nin her yerindeyiz. Telefon numaramız videonun üzerinde zaten yazılı. Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Tarlanız verimli, bahçeniz verimli olsun inşallah.